Merhaba. Hiç düşündünüz mü bir kalbin içinde o en derinlerde ne gibi sohbetler döner? İşte bugün Aysu Sevtekin'in yeni öykü kitabı Aşkımın Güneğinde ile tam da bunu yapmaya, kalbin en mahrem konuşmalarına kulak misafiri olmaya geldik. Parmak Kitap'tan çıkan bu eser aslında bir kitaptan çok daha fazlası. Bizi aşkın, kaybın ve en önemlisi her şeye rağmen hissetme cesaretinin derinliklerine doğru kişisel bir yolculuğa çıkarıyor. İşte tam da bu soruyla yola çıkıyoruz. Kitap bize ne vaat ediyor biliyor musunuz? Karakterlerin o en gizli, en özel dünyalarına girme, onların iç seslerini duyma şansı veriyor. Hadi dalalım bakalım. Peki bu içsel yolculuk nerede başlıyor? Elbette. Önce kendimizle yüzleşerek. Deniz gibi Ol öyküsü tam da bu anı, o kritik yüzleşmeyi masaya yatırıyor.
Ve hikaye başlar başlamaz kendimizi adanın zihninin tam ortasında buluyoruz. Kendi zihni ona sesleniyor, diyor ki, gel bakalım ne istiyorsun yine? Bakın, daha ilk cümleden o iç çatışmanın, o sorgulamanın içine çekiliyoruz.
Zihnin cevabı o kadar net, o kadar keskin ki. Sen anlatacaksın. Yani diyor ki, ileri gitmek istiyorsan, o içinde sakladığın ne varsa, korkuların, umutların, kederlerin, önce kendine itiraf edeceksin. İşte kitabın bize fısıldadığı ilk büyük gerçek bu. Dünyayı, etrafımızı, başkalarını anlamadan önce ilk adım her zaman kendi içimizdeki sesi dinlemekten geçiyor. Peki, kendimizle bu diyaloğu kurduktan sonra ne oluyor? İşte o zaman iki kalp arasındaki o hassas alana adım atıyoruz. Aşk ve tabii ki özlem. Kitabın kalbindeki Irmak ve Güney'in hikayesi tam da bu söylenmemiş sözler, o hissedilen ama aşılamayan mesafeler üzerine kurulu. Onların ilişkisi gerçekten de çok ilginç. Bir yanda ruhların birbirini anladığı, kelimelere ihtiyaç duymayan sihirli bir bağ var. Ama diğer yanda o söylenmeyenler yüzünden açılan, insanı içten içe yakan acı verici bir mesafe. İkisi bir arada nasıl olur, değil mi? Irmak'ın şu sözleri bu durumu o kadar güzel anlatıyor ki, dinleyin. Evim onun kalbi, o kalbin derinliklerinde bir yerdeyim biliyorum ama kapısı kapalı. Bu ne demek biliyor musunuz? Hem bir yere ait olduğunu iliklerine kadar hissetmek, hem de aynı anda dışarıda bırakılmanın o keskin acısını yaşamak demek. İnanılmaz güçlü bir ifade.
İşte bu söylenmemiş aşkın yarattığı o boşluk ve acı hissi, bizi kitabın belki de en dokunaklı temasına, yasa götürüyor. Şimdi biraz duralım ve kitabın yası, özellikle de bir ebeveyn kaybını nasıl bu kadar dürüst, bu kadar filtresiz bir şekilde işlediğine bakalım.
Hep duyarız ya, zamanla alışılır derler. Kitap bu klişeye doğrudan kafa tutuyor. Diyor ki, alışmak değil ki bu, katlanmak. Kelimelerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Alışmak, kabullenmeyi, katlanmaksa bir yükü taşımaya devam etmeyi ima ediyor. Arada dağlar kadar fark var.
Umutlarımızı tazeleyelim maviyle öyküsünde bu his en saf, en çıplak haliyle vuruyor yüzümüze. Sen gittin, ben yıkıldım. Hiçbir süslü kelime yok, hiçbir dolambaçlı anlatım yok. Sadece kaybın o dümdüz, o yıkıcı gerçeği.
Peki bu acıdan, bu yıkımdan geriye ne kalıyor? İşte o zorlu yoldan geçtikten sonra öğrenilen o paha biçilmez ders. Hayat ertelemeye gelmez. Kaybın acısı aslında yaşamanın ne kadar kıymetli ve acil bir eylem olduğunu öğretiyor insana. Yaşayın o karanlık dehlizlerinden çıkıp şimdi biraz nefes alalım. Çünkü kitap bize bir can simidi uzatıyor. Dostluk. Romantik ilişkilerin ötesinde dostluk bağlarının nasıl bir şifa, nasıl bir güç kaynağı olabileceğini görüyoruz.
Bir kadın tanıdım öyküsü, adeta bir dosta yazılmış bir güzelleme. Nasıl bir dost bu? Sizi sadece kulaklarıyla değil, gönül gözüyle, kalbiyle dinleyen biri. Hem en güçlü hem de en kırılgan anlarınıza şahitlik eden, yas fırtınasında sığındığınız güvenli bir liman olan, hatta babam gibi gözyaşımdan öpen diyecek kadar şefkatli. İşte bu, koşulsuz desteğin ve anlayışın portresi.
Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Kendinle diyalog, söylenmemiş aşklar, yasın derinliği, dostluğun gücü, bütün bunlar bizi nereye getiriyor? Kitabın o nihai mesajına, gerçekten hissetme cesaretine.
Ve kitabın bütün felsefesi belki de şu cümlede saklı. Sevgi ve bu güzellikler yaşamı anlamlı kılan şeylerdir. Yani evet acı var, kayıp var, zorluk var ama tüm bunlara rağmen sevgiye ve güzelliklere tutunmayı seçmek, işte hayata asıl anlamını veren de bu. Sonuç olarak Aşkımın Güneyinde bize bir ayna tutuyor ve kendi içimize bakmamız için bizi cesaretlendiriyor. O yüzden bu incelemeyi kitabın aslında hepimize sorduğu o can alıcı soruyla bitirmek istiyorum. Eğer bir an durup kendi kalbinizi dinleseydiniz, orada hangi gerçeklerle yüzleşirdiniz?